Merhaba arkadaşlar. Bugün kimyanın sembolik dilinden bahsedeceğiz. Kimya madde ile ilgilenir. Madde nedir? Maddeyi şöyle tanımlayabiliriz. Madde, kütlesi ve hacmi olan her şeye madde denir. Kütlesi ve hacmi olan her şeye madde denir. Maddeyi iki kısma ayırıyoruz öncelikle. Bir saf maddeler, bir de karışımlar. Karışımlar bahsini 10. sınıfta anlatacağız. Çok detaylı bir şekilde. O yüzden bu bölümden bahsetmiyorum, hiç girmiyorum. Ancak saf maddelerle biraz ilgilenelim. Saf maddeleri ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi element, bir tanesi de bileşik. Sevgili arkadaşlarım, elementin tanımı nedir? Element aynı cins atomlardan oluşmuş, aynı cins atomlardan oluşmuş saf maddelere element denir. Aynı cins atomlardan oluşmuş saf maddelere element denir. Elementi aynı sayıda protondan oluşmuş saf maddelere de denir diye tanımlayabiliriz. Elementin özellikleri var sevgili arkadaşlarım. Elementler saftırlar. Saftırlar. Homojendirler. Belirli bir basınç altında belirli bir erime noktası ve kaynama noktası gibi özellikleri vardır. Özellikleri vardır. Kendinden daha basit maddelere hiçbir fiziksel ve kimyasal yolla ayrıştırılamazlar. Sevgili arkadaşlarım, elementler sembollerle gösterilir.
Elementler atomik yapıda olabilir. Atomik yapıda olabilir. Ne mesela? Demir, bakır, alüminyum olabilir. Moleküler yapıda da olabilir. Moleküler yapıda da olabilir. Şöyle N2, flor, hidrojen diyebiliriz. Ya da şu şekilde ozon, P4 diyebiliriz. Eğer iki atomdan oluştuysa molekül, bunlara diatomik, ikiden fazla atomdan oluştuysa poliatomik, tek atomdan oluştuysa da monoatomik element diyebiliriz. Sevgili arkadaşlarım, elementler sembollerle gösterilirken bilmemiz gereken bir şey daha var. O da şu. Elementlerin sembolle gösterilirken sadece ilk harfleri büyük yazılır. İkinci harfleri küçük yazılır. Bu önemli bir ayrıntı. Bu bölümde sembolleriyle beraber bilmemiz gereken elementler var. Şurayı siliyorum müsaadenizle. Periyodik cetveldeki ilk 20 element ve çok kullandığımız birkaç elementin sembolleriyle bilmemiz gerekiyor. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum ve kalsiyum. Sevgili arkadaşlarım, bu elementleri isimleriyle beraber bilmemiz gerekiyor. Yazmama gerek yok herhalde. Bunu diğer birçok kaynaklardan tedarik edersiniz. Bir de bunların yanı sıra bu bölümde demir, bakır, gümüş, çinko, altın ve platin. Bunları isimleri ve sembolleriyle bilmemiz gerekiyor ki 9 kimyada mesafe alabilelim. Elementlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlarım. Şimdi bileşiklere geçiyorum. Tahtamı temizliyorum.
Bileşiğin tanımını yaparsak, bileşik birden fazla elementin belli oranlarda kimyasal yöntemlerle bir araya gelerek oluşturdukları saf maddelere bileşik denir. Saf maddelere bileşik denir diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bileşikler de saftır, homojendir, belirli erime noktası ve kaynama noktası vardır. Fiziksel yöntemlerle kendisini oluşturan maddelere ayrıştırılamazlar diyoruz. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler ama arkadaşlar. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Bileşikler oluşturan elementler arasında kütlece sabit oran vardır diyoruz. Oran vardır. Ne demek istiyorsunuz hocam? Şunu demek istiyoruz. Diyelim ki karbon artı oksijen tepkimeye girer, karbondioksit oluşur. Bu bir kimyasal tepkimedir. Karbon elementiyle oksijen birleşerek karbondioksit bileşiğini oluşturmaktadır. Sevgili arkadaşlarım, şimdi buradan 12 gram karbon ile 32 gram oksijen tepkimeye girerek 44 gram karbondioksit oluşur. Ya da 6 gram bundan 16 gram bundan tepkimeye girerek 22 gram karbondioksit oluşur. Ya da 3 gram bundan 8 gram bundan tepkimeye girerek 11 gram karbondioksit oluşur. Burada Karbonun kütlesiyle oksijenin kütlesini oranlamaya kalkarsam 12 bölü 32, hepsini 4'e böleyim. Ne olacaktır? 3 bölü 8. Burada oranlamaya kalkarsam 6 bölü 16, hepsini 2'ye böl, 3 bölü 8. Burada oranlamaya kalkarsam 3 bölü 8. Görüldüğü üzere karbondioksit oluşurken elementler rastgele oranda bir araya gelmiyor. Belli bir oran var. Bu aynı şuna benzer, kremalı bisküvi gibi. Kremalı bisküvide iki bisküvi arasında bir krema vardır arkadaşlar ve bu siz kremalı bisküviyi ne kadar çok alırsanız alın bu oran değişmez. Ne kadar az alırsanız da bu oran değişmeyecektir. Bileşiklerdeki sabit oranı buna benzetebiliriz. Yine arkadaşlarım bileşiklerle ilgili bilmemiz gereken bir diğer mevzu da bileşikler kendini oluşturan elementlerin özelliklerini taşımazlar. Ne demek istiyoruz? Basit bir örnek verelim sevgili arkadaşlarım. Mesela su ile hidrojen ile oksijen tepkimeye girdi. Neyi oluşturdu? Suyu oluşturdu diyelim. Şuraya 2 yazarsak tepkimem de bu şekilde denkleşmiş olur. Şimdi hidrojen tek başına, oksijen ise yakıcı bir gazdır. Su nedir? Hepimizin bildiği gibi ateş söndürücüdür. Ateş söndürücü. Dolayısıyla gördüğümüz üzere bileşikler kendisini oluşturan maddelerin özelliklerini taşımadılar. Birisi yanıcı, birisi yakıcı. Oluşan ürün ne yaptı? Ateş söndürücü oldu diyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, belli başlı bileşikler var. Bilmemiz gereken formülleriyle birlikte, yaygın isimleriyle birlikte. Şimdi onlardan bahsedeceğim ve bu bölümü tamamlayacağım. Tahtamı sildim. Şu şekilde. Yaygın ismi arkadaşlar bunun amonyaktır. Bunun ismini biliyoruz, yaygın ismini su. Efendim şu zaç yağı, tuz ruhu, kezzap, sirke ruhu, sud kostik, potas kostik. Bunların isimleri ve formülleriyle bilmek zorundayız sevgili arkadaşlarım. Yemek sodası, çamaşır sodası, kireç taşı, sönmüş kireç, sönmemiş kireç. Sevgili arkadaşlarım, bileşik deyince tahtaya yazdığım bileşikleri, formülleri ve isimleriyle beraber bilmek zorunda diyoruz ve bu bölümü bitiriyoruz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.